İçişleri Bakanı Selami Altınok, Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Galip Mendi ve Emniyet Genel Müdürü Mehmet Celalettin Lekesiz ile birlikte Seçim Güvenliği Bölge Toplantıları kapsamında bugün önce Van'da, daha sonra da Diyarbakır'da toplantılar düzenledi. Selami Altınok başkanlığında Van'da düzenlenen toplantı Hakkari, Muş, Van ve Bitlis illerini kapsadı. Altınok'un ikinci durağı ise Diyarbakır'dı. Toplantı öncesi Diyarbakır Valiliğinde basın açıklaması yapan İçişleri Bakanı Altınok, 1 Kasım erken genel seçimleriyle ilgili 8 bölgede toplantı gerçekleştirdiklerini söyledi.
Bildiğiniz üzere 1 Kasım 2015 tarihinde 26. dönem milletvekili genel seçimlerini yapacağız. Bu bağlamda ülkemizde 8 bölgemizde valilerimiz, jandarma komutanlarımız, emniyet müdürlerimiz, bölge komutanlarımız ve diğer görevlilerin katılımıyla seçim güvenlik toplantıları yapıyoruz.
Seçim sandıklarının taşınmasına ilişkin soruya cevap veren Altınok, sandıkların taşınmasının yanlış anlaşıldığını belirtti.
7 Haziran seçimlerinde de bölgemizdeki birçok ilimizde ve Türkiye'nin birçok vilayetinde yine sandık alanlarının birleştirilmesi yapıldı. Bu ilk defa yapılan ve ilk defa söylenen bir şey değil. Gündeme getirilmesinin farklı amaçları olduğunu değerlendiriyorum.
Güvenlik zafiyeti var mı sorusuna ise tepki gösteren Bakan Altınok, Türkiye'nin hiçbir yerinde güvenlik zafiyeti yoktur diyerek toplantıyı sonlandırdı.
Güvenlik zafiyeti diye bir şey söz konusu olmaz. Güvenlik riski her zaman olur. Zafiyeti Türkiye Cumhuriyeti Devleti kabul etmez arkadaşlar.